Şafak vaktiyle birlikte Ahmet dışarı çıkarak huzurlu köyü izler. Sabahın yumuşak ışığı uyuyan evlerin üzerinde sakin bir ışık oluşturuyor. Köylüler uyanmaya başlayınca Ahmet mutfakta taze bir çikolatalı süt hazırlarken zengin aroması havayı dolduruyor ve herkesi kahvaltı için toplamaya davet ediyor. Kahvaltı masasında aileler gülümsemelerle ve kahkahalarla bir araya gelirken önlerinde buharlı çikolatalı süt kaseleriyle güne sıcak bir başlangıç yapıyorlar. Kahvaltıdan sonra Ahmet çocukları dışarıda eğlenceli bir oyun ve macera günü için yönlendiriyor güneş. Yukarıda parlayarak yere neşeli gölgeler düşürüyor. Güneş zirveye ulaştığında Ahmet bir hazine avı düzenler, köy boyunca gizlenmiş renkli ipuçlarıyla çocukların yüzlerinde heyecan dolu bir beklenti var. Hazine avı çocukların bir ipucundan diğerine koşarken kahkahaları ve sevinç çığlıklarıyla açılırken enerjileri köy boyunca hissediliyor.